Bugünkü konumuz indirimden bir şeyler yakaladığına sevinen ama hevesi kursağında kalan o kız. Yani ben. Şöyle ki Watsons indirimlerinde ben çoğunlukla o indirimli ürünleri yakalayamam. Bu defa yakaladım. Ama keşke yakalamasaydım. Bu iki fondöteni almıştım. Bu fondötenle ilgili sorun şu. Yapıları bozulmuş ikisinin de. Ben sadece birini deneyecektim. Yani elimin üstünde denedim. Yani öyle kötü bir koku, öyle kötü bir yapı. Aslında şişeden de belli oluyor. Ama buradan yakın çekim de yaparım ben bunu. Şu an gözükmüyor olabilir. Böyle şey yani piksellerine ayrılmış. Fondöten yok olmuş. Bu ürünü gerçekten nasıl yolladılar anlamış değilim. Hani alıp böyle benim gibi bu sorunu yaşayan var mı çok merak ediyorum. O nedenle de böyle paylaşmak istedim. Şu ürünü de almıştım. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ve çok da güzel bir kapatıcıymış. İlk kez denedim onu da. Fondöteni açmak bile istemiyorum. Yani o kadar kötü kokuyor. Tüm kötü kokuların birleştiğini düşünün. Nasıl açıklayabilirim başka? Umarım belli oluyordur bu arada yapısı. Böyle. Maalesef ki böyle yani.